Bu güzel ve dinamik ülkede Türkiye ekonomisi benzersiz zorluklarla karşı karşıya. Son yıllarda siyasi ve askeri gerilimler nedeniyle Batı ülkeleri Türkiye'ye bir dizi mali yaptırım uyguladı. Bu yaptırımlar Türkiye'nin finansal sistemi ve ekonomisi üzerinde derin etkiler yarattı ve aynı zamanda Türkiye ile yakın ilişkileri olan Gazze bölgesini de etkiledi. Yaptırımlar Türk lirasının büyük ölçüde değer kaybetmesine neden oldu. Yabancı sermaye girişi azaldı ve yatırımcı güveni düştü. Türkiye halkının yaşam maliyetleri sürekli olarak yükseliyor. Enflasyon oranları devam ediyor. Türk lirasının dolar ve euro karşısındaki değeri sürekli olarak düşüyor. Türkiye'nin enflasyon sorununu daha da kötüleştiriyor. Halk yaşamı büyük bir darbe alıyor. Türkiye'nin finansal piyasaları da ciddi bir şekilde etkilendi. Hisse senedi piyasası büyük dalgalanmalar yaşıyor. Bankalar ve şirketlerin finansman maliyetleri belirgin bir şekilde arttı. Piyasanın istikrarsızlığı giderek artıyor. Finansal kurumlar yüksek miktarda kötü kredi ve kredi sıkılaşmasıyla karşı karşıya kaldı. Ekonominin istikrarını da etkiledi. Yaptırımlar nedeniyle yabancı yatırımcılar Türkiye piyasasına olan güvenlerini kaybetti. Doğrudan ve dolaylı yatırımlar büyük ölçüde azaldı. Bu durum Türkiye'nin altyapı inşaatı ve ekonomik büyümesini etkiliyor. Birçok önemli proje durduruldu. Bazıları ertelendi. Ekonomik gelişme ivmesi yavaşlıyor. Yaptırımlar Türkiye'nin uluslararası ticaret faaliyetlerini engelledi. Özellikle Avrupa ve Amerika ülkelerine yapılan ihracat azaldı. Ticaret açığı genişliyor. Türkiye'nin döviz rezervlerini ve ekonomik dengeyi etkiledi. Uluslararası pazarın daralması Türk işletmelerini daha büyük bir baskı altına soktu. Ekonomik toparlanma zorluğunu arttırdı. Ekonomik baskılar Türkiye'nin sosyal yapısında derin etkiler yarattı. Yüksek işsizlik oranları ve yaşam maliyetlerinin artması sosyal istikrarsızlığa yol açtı. Birçok ailenin yaşam kalitesi düştü. Sokak gösterileri ve sosyal çalkantılar hükümetin acil olarak çözmesi gereken sorunlar haline geldi. Türkiye, Gazze bölgesinin önemli bir destekçisi olmuştur. Ancak yaptırımlar nedeniyle Türkiye'nin Gazze'ye olan insani yardım ve ekonomik desteği de etkilenmiştir. Tıbbi malzemeler ve altyapı projelerindeki azalma Gazze halkının yaşamını daha da zorlaştırmaktadır. Gazze'deki hastaneler ve okullar malzeme eksikliği ve işletme zorluklarıyla karşı karşıyadır. Birçok proje durdurulmuş durumda ve bu durum yerel halkın yaşam kalitesini ve gelecekteki gelişimini olumsuz etkiliyor.
Çeşitli zorluklarla karşı karşıya kalmalarına rağmen Türkiye ve Gazze halkı kararlı bir şekilde ilerliyor. Ekonomik toparlanma ve sosyal istikrarı sağlamak için çaba gösteriyor. Onların bu zor zamanları atlatabilmeleri ve daha iyi bir geleceğe adım atmaları için hep birlikte destek olalım. Türkiye ve Gazze kararlılıkla ilerleyerek geleceğe doğru adım atıyor.